Sonic yıllardır oyunları, filmleri, animasyonları, oyuncakları, tost makinesi, nevresim takımı, aklınıza gelebilecek her şeyiyle hayatımızda. Sonic resmen otuz iki yaşında ve bin dokuz yüz doksan birden beri de hala daha varlığını sürdürüyor. Onlarca oyun, onlarca karakter ve onlarca hikaye ile de insanların gönlünde taht kurmayı başardı. Neredeyse her sene de yeni gelen projeler ve yapımlar ile de serisine yeni bir şeyler katmaya devam ediyor. Özellikle son çıkan Sonic filmleriyle birlikte hem ülkemizde hem de dünyada popülerliğini kat ve kat daha da arttırdı. Özellikle ülkemizde diyorum çünkü Sonic filmi ülkemizde de çok fazla değer gördü ve yani bunun en büyük sebebi kesinlikle Sonic Boom'un Türkiye'de yayınlanması. Özellikle dokuz ila on iki yaş arasının izlediği bir çizgi film kanalında yayınlandığı için asıl Sonic kitlesi de yavaş yavaş oluşmuş oldu. Ne yani Sonic kitlesini çocuklar mı oluşturuyor? Yani bunu söylediğim için bana kızmayın ama birazcık öyle. Zaten Sonic yapımcıları da bunun farkında ki yeni çizgi film çıkartıyorlar. Hem de yani çocuk dizisi olduğunu ben değil kendileri söylüyor. Beni linçlemeyin bu yüzden. Zaten bence oyunlarıyla yetişkinlere hitap etmeyi başarıyor. E bırakın da çizgi filmleri ve filmleriyle de çocuklara hitap etsin, değil mi? Sonic aslında çizgi dizileriyle de her zaman ekranlarda olmuştur. doksanlı yıllarda, iki binli yıllarda ve türünün son örneği olan iki bin on dört yapımı Sonic Boom ile de. Ancak artık türünün son örneği değil. Çünkü Sonic Prime geliyor. Kanalı takip ediyorsanız Sonic Prime'ın ne olduğunu ta ilk duyurulduğu andan beri bilirsiniz. Ama eğer ki kanalı ilk defa izliyorsanız ve Sonic Prime'in ne olduğunu bilmiyorsanız hemen anlatalım. Sonic Prime hem çocuklar hem de yetişkin Sonic fanlarının doyasıya izleyebileceği bir Sonic yapımı. Ha ama gidip de çocuk kategorisinde olduğuna bakmayın. Çünkü yetişkin Sonic fanları ve uzun süredir Sonic fanı olan insanlar da bu seriyi doyasıya izleyebilirler. Dizi nerede yayınlanacak? Az önce söyledim. Dizi Netflix'te yayınlanacak arkadaşlar. Yani televizyonda yayınlanmayacak. Tabii ki televizyonda Netflix varsa oradan açabilirsiniz ama ulusal bir kanalda yayınlanmayacak. Yani bütün çizgi film kanallarının başında bütün gün Sonic Prime beklemeyin diye söylüyorum. E abi benim Netflix'im yok, ben diziyi izleyemeyecek miyim yani? Tabii ki izleyebilirsiniz. Yani internette bir sürü kaçak site var arkadaşlar. Eğer ki Netflix'iniz yoksa bu arada kaçak, crack, korsan kesinlikle tavsiye etmiyoruz tabii ki. Bunlara tamamen karşıyız. Ama işte eğer ki böyle bir sorununuz varsa bence endişelenmeyin çünkü internette bir sürü kaçak site var ve illaki birisine düşecektir. O yorumlarda bunu çok sık gördüm, o yüzden değinmek istedim ama bu o kadar da büyük bir sorun değil bence. Şimdi dizinin konusuna gelelim. Dizi yirmi dört bölümlük bir sezondan oluşacak arkadaşlar ve ilk sekiz bölümü on beş Aralık'ta Netflix'te yayında olacak. Dizimizin konusu çoklu evrenler. Paradoks prizması denilen bir prizma Eggman tarafından ele geçirilir. Ve prizmanın parçalanması sonucunda ise Sonic kendini yepyeni evrenlerde bulur. Aslına bakarsanız her evrende onu bir sürpriz bekliyor. Hani bebek Eggman mi dersin, saçı olan Eggman mi dersin, saçı yaşlı Eggman mi dersin, yoksa Metal Amy mi dersin, Korsan Knuckles, Korsan Froggy, Korsan Big. Yani pek çok evren var arkadaşlar. Sonic bu evrenlere gidip arkadaşlarını bulmaya çalışacak ve onlardan yardım isteyecek.
Ancak bu evrendeki arkadaşları Sonic'i tanımıyorlar. Yani Sonic'i daha önce hiç görmemişler. Sonic de arkadaşlarına kendini tanıtmaya ve kendi gerçekliğini onarmaya çalışacak. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu dizi aslında Sonic Boom'un bir bölümünde vardı. Hani bakın, dizinin bir bölümü değil. Bütün dizi Sonic Boom'un bir bölümünden türemiş gibi. O bölümü koyamayacağım çünkü büyük ihtimalle telif yerim ve video kaldırılır. O yüzden koyamayacağım. Sadece anlatacağım, hatırlayan zaten hatırlar, bilen bilir. Sonic Boom'un bir bölümünde Sonic yine başka bir evrene, başka bir boyuta geçiyordu daha doğrusu ve o boyuttakiler de yani Sonic'i tanımıyordu. Mesela hatırladığım kadarıyla Tails Eggman'in uşağı. Oradaki arkadaşları da yine Sonic'i tanımıyordu. Hatta Sonic Tails'la iletişim kuruyordu. Diyordu ki işte en sevdiğin renk bu, en sevdiğin yemek bu falan filan diyordu. Tails de şaşırıyordu, diyordu ki sen kimsin ki, hani bunları nereden biliyorsun diyordu. Ya bu sahne birebir Sonic Prime'da var. Bölümün sonunda da Eggman'e baş kaldırıyorlardı ve bu şekilde bitiyor. Bölümü hatırlayanlar yoruma yazsın, tam anlatamadım ama bence aranızda hatırlayanlar çıkacaktır. Dizi hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız tabii ki de fragmanları izlemelisiniz. Fragman incelemelerin hepsi kanalda var. E, dublajlı fragmanlar da kanalda var. Oradan izleyebilirsiniz. Dizi hakkında daha fazla şey öğrenebilirsiniz. Evet, kendinize iyi bakın ve görüşmek üzere.